Şimdi arkadaşlar organizasyonlar oluyor ve bu organizasyonlar klasmanını, kalitesini artırabilmek için bir federasyon değil, bir organizasyon kemeri yapıyor ve bu organizasyon kemerinde dövüşen sporcular kazanan, kaybeden, hatta ben abi o kadar çok organizasyon gördüm ki adam maça çıkmadan kemer verilen organizasyon gördüm yani. Ve bu tarz sporcular, sporcu demeyeceğim, bu tarz kişilikler almış oldukları kemerleri dünya şampiyonu olarak kendilerini lanse ediyorlar. Bakın inanın benim 5-6 tane <laughs> evde kemerim var. Ve ben hiçbir zaman bu kemerleri alıp da ben dünya şampiyonuyum, ben Avrupa şampiyonuyum diye bunları ünvanmış gibi hiçbir zaman kullanmadım. Çünkü bu tamamen acizliktir. İnsanın önce kendi içini yenmesi gerekiyor. Yani sen başarılı olduğunu biliyorsan başkasına bir şey yansıtmana gerek yok. Ya da yansıtıyorsan bir şey, o başarıya layık olman gerekiyor. Ama bugün Türkiye'de baktığımız zaman her organizasyonda bir kemer yapılıyor. Kemere World yazılıyor ya da Avrupa yazılıyor. Ve bu adam bu kemeri alıp ben dünya şampiyonuyum, ben Avrupa şampiyonuyum diyecek kadar karaktersiz <laughs> insanlar var. O yüzden sporu kirletiyorsunuz, sporun adını kötüye götürüyorsunuz. Birçok sporcu görünümlü kişilerin yüzünden Türk kickboksu ayaklar altına gidiyor. O yüzden profesyonel şubenin bu tarz durumlara kesinlikle nokta atışları yapıp sporcuların isimlerini vermese bile bir programda bu tarz faaliyet gösteren sporcuların lisanslarının iptal edileceğine dair beyanlar edilmesi, konuşmaların yapılması kesinlikle gerekiyor. Profesyonel şubenin en büyük eksikliklerinden birisi bugün Türk kickboksunu ayaklar altına alıyorlar abi. Yani kimse kalkıp da bir maç yapıp bir kemer alıp ben dünya şampiyonuyum, ben Avrupa şampiyonuyum, 50 tane maçım var, 60 tane maçım var diye olmayan klasmanını ön plana koyup olmayan bir ünvanı varsayım yapıp insanları kandırıyorlar tamamen. O yüzden profesyonel şubenin harekete geçmesi lazım abi direkt.
Kesinlikle burada İskender'e katılıyorum. Ben defalarca bu konuyu programda konuştuğum için belki artık izleyenler yeter artık. Yani her hafta aynı şeyleri duyuyoruz diyebilirler ama hadi bir kere de seninle beraberken söyleyeyim.
Evet. Ben söyleyeyim.
Değerli spor severler, bilmeyenler için hatırlatayım. Türkiye'de yapacağınız büyük organizasyonlardan bahsediyorum. Bakın her organizasyon kendi kemerini verebilir. Yani ben organizasyon yapıyorum, bu benim kemerimdir. Üstüne logomu basıp size veririm ama bu dünya kemeri olmaz. Bu organizasyon kemeridir. Bu unutulmamalı. Dolayısıyla ISKA, WAKO, WBC ama WBC yani Muay Thai WBC ya da boks WBC olarak düşünülmeli. Onun dışında alacağınız tüm kemerler, alacağınız, tabii hani IBO var, bunları katmıyorum çünkü Türkiye'de zaten böyle bir faaliyetleri yok.
Evet.
Onun dışında alacağınız kemerler organizasyon kemeridir. Yani Örnek veriyorum, Bardak Fight Club'ın kemerini taşıyorsunuz. Bu bir dünya kemeri değil arkadaşlar. Yemeyin, paralarınızı da kaptırmayın böyle kişilere. Bu da buradan söylediğim son şey olsun. İsim bile anmıyorum.
Eyvallah.
Yani anlamışsınızdır kim olduğu, ne olduğu. Bakıyorum kıtalar arası şampiyonlar var ülkemizde. Yani kıtalar arası şampiyon kimdir biliyor musunuz? Kendisini rahmetle anıyorum. Sinan Şamil Sam kıtalar arası şampiyondur. Allah rahmet eylesin, 42 yaşında hayatını kaybetti. Boğazın boğası Sinan Şamil Sam dünyaya ismini duyurmuş bir boksörümüzdür. O lakabı Türkiye sınırları dışına çıkıp maç yapmayan kişiler Türkiye'de kullanmasın. Yapmayın, gerçekten yapmayın. Tamam, anlıyorum, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Doğru bir promotörle çalışabilirsiniz. Size bu imkanlar sunulmuyor olabilir. Ama mücadelenize saygı duyarım. Ama hak etmediğiniz bir şeyi dünya şampiyonuymuş gibi lanse ederseniz insanlar güler. Ondan sonra alta yorumlar gelir.
Kesinlikle abi. Yani ben şunu da anlamıyorum.
Haksız mıyım?
Bu tarz insanların paylaşımını beğenenler, takip edenler de sanırım aynı kafada, aynı kalitede insanlar abi. Çünkü çok var biliyorsun.
Bilmiyor. Yani bu spor yeni yeni popüler.
Çok komik, camia içerisinde bu tarz paylaşım yapanlara çok gülüyorlar. Kesinlikle yer alamazlar bu tarz paylaşımlarıyla.
İşte burada da dediğin gibi yani bu organizasyonların azalması gerekiyor. Burada da tabii ki federasyonun, mevcut federasyonun, profesyonel şubenin buna bir dur demesi gerekiyor. Çünkü onlar her ne kadar farklı dernek statüsü <laughs> altında da gala yapsalar, orada görev yapan spikerin, yorumcunun aa müthiş bir low kick vurdu, aa inanılmaz bir aparkat çıktı, evet işte kickboks maçında işte bu akşam şuradayız buradayız dediğinde kickboks çıkıyor ön plana.
Evet.
Dolayısıyla ismi de kullandırtmamaları gerekiyor.